Işık Tutanlar.
T R T Radyo bir Işık Tutanlar programına hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Dünyayı saran salgın nedeniyle biz de ülkece alınan tedbirlere uyarak bu programı bulunduğumuz yerden sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bandırma'dayız, on yedi Eylül Üniversitesi'ndeyiz. Yanımızda da yönetim ve strateji doçenti Sayın Harun Yıldız var. Hoş geldiniz Harun Hocam.
Ee, hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, asıl ben size e, hoş geldiniz diyorum. Çünkü üniversitemizde konuk oldunuz. Ee, tekrar hoş geldiniz diyorum Zeynep Hanım.
Evet, daha önce siz programlarımıza konuk oldunuz Harun Bey.
Evet,
Daha çok örgütsel davranış alanında yaptığınız çalışmalarla ön plana çıktınız ve o programlar da çok dikkat çekmişti. Biraz bahseder misiniz? Hangi konuları işlemiştik?
olur. Ee, daha çok örgütsel davranış ve e, onun da bir alt dalı olan tekno davranış, yani teknolojinin insan davranışları üzerindeki etkileri. E, bu bağlamda daha çok da e, sosyal medya uygulamalarının e, insan davranışları üzerindeki olumlu ve e, özellikle de olumsuz yönleri üzerinde e, çeşitli paylaşımlarda bulunmuştuk.
Evet, bu aslında bugün de yapacağımız konu da, yani daha doğrusu konuşacağımız konu da yine şu aralar insanların çok dikkatini çekecek olan, herkesi ilgilendiren bir konu aslında. Koronavirüsün profesyonel iş yaşamına yansımalarından, esnek çalışma veya evden çalışma konularından bahsedeceğiz. Aynı zamanda da salgının eğitim sektörü üzerindeki etkilerini değerlendirirsek çok güzel olacak.
Ee, tamam.
<laughs> Dilerseniz ilk sorumla başlayayım.
Ee, olur.
Koronavirüsle ilgili tam olarak alarm konumuna geçtik. E, İş yaşamı bu duruma nasıl tepki verdi? Şu anda nasıl bir durum hakim?
Ee, şu anda Türkiye'de e, koronavirüs konusunda e, ciddi bir şekilde e, insanların önlemler e, aldığı e, bir durum var. Ama genel olarak aslında koronavirüs nedir? Yani e, biz bunu genel olarak tabii e, şöyle nitelendirebiliriz. Koronavirüs bildiğimiz üzere e, Türkiye'de şu anda e, Türkiye'nin de sınırlarını aşmış ve dünyaya e, yayılmış bir özelliği var. O yüzden e, epidemi olarak değil, pandemi olarak e, sınıflandırıldı. E, zaten bir e, hastalığın, e, bir e, problemin, bu şekilde sağlık probleminin pandemi olarak nitelendirilebilmesi için üç temel e, kriter var. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriter var. E, bunlar e, yeni bir virüs olması gerekiyor. Bu virüsün e, kolay bir şekilde insanlara geçmesi ve insanlar arasında da e, sürekli ve hızlı bir şekilde geçmesini ifade ediyor. E, bu anlamda e, koronavirüs e, bir pandemi olarak nitelendirildi. Eğer ülkemiz kapsamında olan veya örneğin e, Çin'in Wuhan kentinde sınırlı olan bir durum olsaydı bu da e, epidemi olacaktı.
E, dolayısıyla da bu e, pandemi e, şu anda Türkiye'deki tüm paydaşları, e, ülkedeki devlet yetkililerini, vatandaşlar olarak bizleri, e, akademisyenleri, öğretmenleri, özel sektördeki işçileri, e, herkesi etkiledi. Bugün biz bu kaydı bile e, şu anda e, uzaktan çeşitli online imkanlarla, dijital imkanlarla e, çekmeye gayret ediyoruz. E, dolayısıyla da özellikle e, sektör olarak baktığımızda özel sektör bu durumdan çok etkilendi. Çeşitli tedbirlerle e, bunu çözmeye çalışıyorlar. Alternatif yollar geliştirmeye çalışıyorlar. Dönüşümlü çalışma yapmaya çalışıyorlar. Esnek çalışma yapmaya çalışıyorlar. Görev paylaşımı yapmaya çalışıyorlar. Ama eğitim sektörü aslında e, şu anda e, sektör olarak e, en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi oldu.
Yani siz aynı zamanda eğitimcisiniz ve e, derslerinizi de sanırım burada odanızdan yapıyorsunuz.
Tabii, evet.
Onlara da biraz sonra gireriz isterseniz.
Evet, gireceğiz. Eğitim sektörü bu anlamda çok etkilendi. Çünkü e, şöyle bir anda e, hızlı bir şekilde bu uzaktan öğretim veya dijital öğretim yöntemlerine e, geçtik. Ama sektör olarak baktığımızda eğitimin dışında da tüm sektörleri bir bütün olarak değerlendirdiğimizde üç tane temel karşımıza çıkan e, çalışma düzeniyle e, mecbur bir şekilde tanışmak zorunda kaldık. E, bunların e, bir tanesi esnek çalışma, e, diğeri e, görev ya da iş paylaşımı, bir diğeri de e, home office ya da evden çalışma diye ifade ettiğimiz bir e, çalışma düzeni geldi.
Hı hı. En çok e, biz evden çalışmayla alakalı çok fazla bilgi sahibi değiliz. Ya da aslında bu sisteme hazır mıydık biz? Türkiye hazır mıydı? Biz hazır mıydık? Yani siz hazır mıydınız daha doğrusu?
Hı hı. Aslında Türkiye'de e, şu anda eğitim sektörü açısından e, baktığımızda, e, ilk etapta kendi alanımızdan baktığımızda e, zaten halihazırda çeşitli ortak derslerimiz var. Örneğin Türk dili gibi e, veya yabancı dil gibi çeşitli derslerimiz var. E, ve bu derslerimizin bazıları e, uzaktan e, öğretim yöntemiyle yapılıyordu. Yine temel bilgili, tabii temel bilgili teknolojileri, yine bilgisayar eğitimlerde uzaktan öğretim yapılıyordu.
Zaten yapılıyordu böyle eğitimler.
Hatta Türkiye'de ve dünyada özellikle lisans ve yüksek lisans düzeyinde tamamen uzaktan öğretim yöntemiyle yapılan programlar da var.
Hmm.
Özellikle lis- lisansüstü e, programlar bağlamında yapılan e, programlar dünyada çok yaygın, popüler. Çünkü e, çalışan kişiler için çok esnek e, bir e, plan oluşturduğu için. O yüzden insanlar bunu çok tercih ediyorlar. Ama e, burada sektör olarak baktığımızda e, tüm sektörler esnek çalışmaya uygun mu? Görev e, paylaşımına uygun mu? Ya da işte efendim e, home office dediğimiz evden çalışmaya uygun mu gibi e, sorunlar ortaya çıktı. Tabii ki eğitim sektörü birebir aslında tam buna uygun bir yapısı var. Öte yandan Özel sektördeki özellikle mavi yakalı diye e, tabir ettiğimiz üretim faaliyetlerinin birebir içinde bulunan veya bizim toplumda e, işçi olarak e, sınıflandırdığımız, tabii iş gücünün içinde olanlar e, bundan çok etkilendi.
Özel sektör. Hı hı. İş gücünün içinde olanlardan bahsediyoruz. Evet.
Çünkü e, şu an bir virüs olsa bile toplumun bir takım ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için üretimin halihazırda e, devam etmesi gerekiyor. Dolayısıyla da bu kişiler halen e, ciddi alınan önlemlerle yine üretimi devam ettirecek bir e, yapıda çalışıyorlar. Ama özellikle bizim profesyonel e, veya uzmanlık alanı diye ifade ettiğimiz işler e, bu e, esnek çalışma uygulamalarına çok uygun bir e, yapıları var. E, ama bunun dışında e, tabii e, sektörde bunların e, dışında bir takım daha e, çeşitli yöntemler var.
Hı hı.
E, biz bunlara alternatif e, çalışma düzenleri dediğimiz bir takım yöntemler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu alternatif çalışma yöntemleri bize şunu ifade ediyor. Yani esnek çalışma dediğimiz şey şu. Örneğin günün belirli bir saatinde e, ki zamanları kendiniz esnek bir şekilde planladığınızı ifade ediyor.
Önemli olan kişinin kendisinin planlaması.
Tabii yani örneğin diyelim günde normalde e, sekizde gelip beşte çıkan bir çalışanın e, çocuğunu okuldan alabilmesi için e, dokuzda gelip akşam e, altıda çıkması aslında esnek çalışmayı ifade ediyor.
Hı hı. Esnek bir çalışma, evet.
Ya da e, haftada bir gün izin isteyen, dünyada da bu çok uygulanan bir şeydir. E, öğlen aralarını yarım saat tutup bunun dışında kişinin de işten bir saat geç çıkıp beşte çıkıyorsa altıda çıkıp kalan zamanların çalışana cuma günü verilerek toplam zamanın e, bir arada e, yerine getirildiği bir çalışma düzeni var. E, bu şekilde yapılan çalışma düzeninde de çalışan haftada üç gün tatil ya- yapmış oluyor. Hatta e, bu sistem e, dünyada yanlış hatırlamıyorsam Lüksemburg'da uygulanıyor. Tüm işlerde uygula- uygulanmaya başladı diye hatırlıyorum. E, yani tüm çalışanlar haftanın üç günü e, tatil e, yapıyorlar. Diğer günlerde ise bütün işlerini sıkıştırıp yapmaya çalışıyor. Bu esnek çalışma. Dönüşümlü çalışma dediğimiz konu aslında devlette şu anda çok konuşulan bir konu. Bunu kamu sektöründe bizi dinleyenler şu an daha iyi anlıyorlardır. E, dönüşümlü çalışma da şunu ifade ediyor. Ortada bir iş var. Örneğin diyelim bir bölüm var, departmanda yapılan işler var. Bu işlere her gün bir kişi rotasyon şeklinde dönerek devam eden bir yapı var. Bir de bunların dışında en çok yaygın olan, en çok konuşulan home office var. Burada da en az iki gün olmak üzere, bu beş günde olabilir ama en az iki gün olmadığı süre boyunca biz buna evden çalışma demiyoruz. Dolayısıyla da bu evden e, çalışma sonucunda e, çalışanlar işlerini etkin bir şekilde e, uzakta yerine getirmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Peki, e, evden çalışmanın söylediğinize göre olumsuz yanları da var mı? E, nedir bunlar? Peki biz e, Bu olumsuz yönleri nasıl telafi edebiliriz?
Şimdi evden çalışmanın olumsuz yönleri var. Şöyle ki e, olumsuz yönleri var. E, yani dünyada bu e, Finlandiya'da, İsviçre'de, İngiltere ve Almanya'da yaygın olmasına rağmen e, Türkiye'de de bir kere e, her kişinin kişilik yapısına ya da kişiler arası iletişime önem veren insanlar için çok fazla uygun bir e, çalışma sistemi değil. Çünkü neden? E, bireyler diğer insanlarla etkileşime geçip, onlarla sohbet edip, beraber vakit geçirip yani sosyalleşme ihtiyaçları var.
Hı hı. Evet, sosyalleşme.
Ve e, bu ihtiyaçları e, karşılanmadığında e, birey aslında e, kendi sosyal bağlantılarından kopuyor ve bu da onu ne yapıyor? Olumsuz olarak etkiliyor. Aslında e, güzel bir soruya değindiniz çünkü neden? E, bu konuda iki bin on dokuz yılında e, Buffer adlı e, sosyal medya e, şirketi var. E, bir ajans yaptığı bir çalışmada bu uzaktan e, çalışmanın çalışanlar üzerindeki olumsuz etkilerini inceliyor.
Hmm.
Ve burada en yüksek çıkan e, şey ise yalnızlaşma çıkıyor.
Yalnızlaşmak, evet.
Yalnızlaşma çıkıyor. Yine takım arkadaşlarından uzak olduğu için işbirliği, tabii takım ruhundan uzaklaşma var.
Takım ruhundan uzaklaşmak. Evet.
Bununla birlikte e, dikkat dağınıklığı e, sorunları var.
Belki sorumluluk alamama da olabilir. Tek başınıza o sorumluluğu yani alıp almamakta, karar vermekte insan sıkıntı yaşayabilir.
E, tabii. Tabii e, bu süreçte zaten e, arkadaşlarımızın da ve çevremizdeki e, çalışan iş gücünde konuştuğumuzda en büyük problemin aslında şu anda e, zaman yönetimi sorunu oldu. Çünkü e, bu zamana kadar kendilerine belirli bir hobiler, meşgaleler bulmayan, kendini bu yönde yetiştirememiş kişiler e, veya ilgi alanı oluşturamamış kişiler evde vakit geçiremiyorlar.
Hı hı. Evet.
Hele bir de buna e, herkes bir anda internete bağlandığında, internetle ilgili bir takım problemler dahil olduğunda e, bu e, süreç daha da aslında e, zor bir e, duruma geliyor.
<laughs> Sıkıntılar olunca doğru. Evet, e, bir de şöyle bir şey var. Şimdi son günlerde yine görüyorum sosyal medyada. İşte toplu olarak e, yine dijital bir programda e, toplu olarak bir araya geliyorlar, konferans yapıyorlar, toplantı yapıyorlar. Aslında bu da yeni bir şey. Yani yeni gördüğümüz bir şey. Bunun da e, etkisi e, olumlu yönde olabilir mi acaba? Yani hani o yalnızlaştırmayı birazcık gidermiş olabilir mi? İnsanlar işte ekran aracılığıyla bir araya gelmesi.
E, burada şöyle bir şey var. Bir kere e, uzaktan e, bir şekilde bir araya gelen kişiler, e, bunları tabii mesela Google e, Hangout, e, Meeting gibi bir uygulamalar var.
Hı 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 hı.
E, bununla birlikte yine üniversitelerin kendilerine ait kullandığı e, altyapılar var. Yine belki buradan bizi dinleyenlere önereceğim e, programlardan bir tanesi Zoom e, diye bir e, program var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tarz insanları bir araya getiren online platformlar e, tüm e, kullanıcıların ve o toplantıya katılanların kameralarını açabildiği, e, aynı zamanda e, seslerinin duyulabildiği, aktif bir şekilde aynı yan yanaymış gibi bir e, toplantının yapılabildiği bir imkan e, sunuyor. Hatta alttaki e, chat yani sohbet bölümünden de kişiler birbirleriyle iletişime e, geçebiliyor. Aslında e, bu konu e, özellikle e, şu anda e, Bireylerin teknolojik okuryazarlığını arttırdı bu toplantılar.
Hmm.
Yani bu toplantılar sayesinde uzaktan e, toplantıların yapılabildiği, görüşmelerin yürütebildiği, e, çeşitli işlerin aslında tamamen e, bu teknolojilere e, uygun olabileceğini insanlar görmeye başladı.
Yani insanlar öğrenmeye başlıyor. Aslında bunu hani, e, biraz önce, e, kendimizde de denedik.
Tabii.
Ben de ilk defa işte, e, stüdyonun dışında bir, e, kayıt gerçekleştiriyorum ve onun heyecanı nasıl geçecek, nasıl gidecek ama elimizdeki cihazları da yeni yeni tanıyıp onları öğreniyoruz aslında. Buna da şey mi diyoruz, teknolojik okuryazarlık mı diyoruz?
Evet, buna teknolojik okuryazarlık diyoruz. Teknolojik okuryazarlığın toplamda üç tane e, boyutu var. Bunlardan bir tanesi e, bilgisayar okuryazarlığı. Bilgisayar ve bu bilgisayarı tamamlayan çeşitli yazılımları kullanabilme becerisini ifade ediyor. Bu zaten evet,
Aslında hemen şurada araya girmek istiyorum. Hiç sevmediğim şeyler. Yani teknoloji o kadar uzaktı ki bana ama şimdi görüyorum ki ne kadar çok ihtiyaç duyabiliyoruz işte.
evet,
Böyle bu tip durumlarda aslında öğrenmemiz gerektiğini şimdi çok daha iyi anlamış oldum.
evet. Yani bunun şöyle e, hani ara bir e, girdi yapacak olursam bu durum aslında kuşaklarla çok alakalı.
Hı hı.
Yani e, şu anda benim tahmin ettiğim kadarıyla e, e, evet X, X kuşağı olduğunuz için e, evet X kuşağı olduğunuz için X kuşağındaki insanlar yaşamlarının önemli evrelerini e, geleneksel teknolojilerle işte radyoyla e, bu bizim geleneksel medya araçları diye ifade ettiğimiz televizyon, işte efendim posta, mektup, radyo
Evet, sanırım ben <laughs> o kuşakta değilim. Z kuşağında değilim. Evet. Evet. Hı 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 hı. Hı hı. Biz hala radyoda kaldık. Yani hep çocukluğumdan beri radyoyu dinleyen, e, ve radyoyu çok seven biri olarak orada tabii ki çalışma imkanı da bulunca biz hala daha radyo dinleyen insanlarız ve teknolojiden birazcık uzağız ama şu durumlar biraz önce de gösterdiğiniz gibi, yani daha doğrusu söylediğiniz gibi kesinlikle bize gösterdi ki, e, teknolojiyi çok iyi kullanmamız gerekiyor ki ancak sesimizi bu şekilde bütün insanlara ulaştıran, ulaştırmış olalım.
e, tabii. Evet. Evet, burada tabii şöyle e, sizin kuşağınız X, X kuşağı ama e, ben de şimdi Y kuşağına böyle kıl payı e, giriyorum ama burada burada da şöyle bir e, sorun var.
Hı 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 hı. Teğet mi geçtiniz?
E, yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de yapılan bir e, çalışmada mikro kuşak, e, bu X N L diye bir e, kuşak çıktı. Bu da e, geçmişinde hem geleneksel teknolojilerle hem de yeni teknolojilerle e, bir araya gelmiş, yetişmiş olanları ifade ediyor.
Hem de yeni.
Arafta kalanlar. E, e, evet, en azından arafta kalmadığınız için daha kendinizi şanslı olarak görebilirsiniz bence.
<laughs> Onlar sizlersiniz. Evet. Aslında sözünüzü kestim. Devam edin lütfen. Yani çok güzel bir konudan bahsediyordunuz.
Evet.
Hı hı.
Bilgisayar okuryazarlığından bahsettik.
Evet.
Ee, diğer bir e, okuryazarlık da e, ağ okuryazarlığı dediğimiz, yani internetten aradığımız bir bilgiyi bulma ve bu bilgiyi kullanabilme becerisini ifade ediyor.
Hı hı.
E, biz buna internet ya da ağ okuryazarlığı da diyebiliriz. Zaten insanlar bu iki okuryazarlığı hemen hemen biliyorlar.
Evet.
Yani etrafımızdaki baskı, kurumsal baskılar bizi bu hale getirdi ve biz bunları öğrenmeye başladık. Bir de bunların dışında şu anda özellikle eğitim sektörünün içinde olduğu, kurumların bir anda adapte olmaya çalıştığı E, dijital okuryazarlık var.
Hı hı, hı hı.
Bu da e, çeşitli kurumların e, dijital bir takım platformları var, web portalleri var. Biz buraya bağlanıp buradan bir takım bilgiler edinmeye çalışıyoruz. Yani örneğin benim üniversitemin web sayfasına veya online öğretim ortamına girip buradan öğrencilerimle beraber iletişime geçtiğim alan aslında burayı ifade ediyor. E, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı ve e, üniversiteler e, şu anda üç tane temel konuyla uğraşıyorlar. Bir taraftan içerik oluşturup kullanıcılara bilgileri aktarmaya çalışıyorlar. Bir yandan e, bu bireylerin teknolojik okuryazarlığını arttırmaya çalışıyorlar. Yani uç okuryazarlığını arttırmaya çalışıyorlar. Öte yandan da bir de insanları bu sisteme alıştırmaya çalışıyorlar.
Hmm, evet.
Yani üç ayaklı bir e,
Ve bunu çok hızlı bir şekilde de yapmaya çalışıyorlar ki, e, insanlar zaman kaybetmesin.
evet, tabii burada şu var. E, bu sistemi şu an yürüten hocalar bu sisteme tamamen adapte olabildiler mi?
Evet, işte biraz önce aslında bahsettiğimiz şey. Yani benim gibi hocalar varsa bunlar nasıl adapte oldular ya da olacaklar.
Heh, yani bizim X kuşağı diye ifade e, diye ifade ettiğimiz ya da X kuşağından tabii kendini bu teknolojilerde yetiştirenler vardır ama e, bizim e, dinleyenlerimiz e, için sunabileceğimiz şöyle bir e, konu var.
X kuşağı dediğimiz.
Teknoloji kabul modeli var.
Hı hı.
E, şimdi bu kişilerin aslında bu teknolojilere hızlı bir şekilde adapte olamamalarının altında teknoloji kabul modeli var. Yani birey koronavirüs gibi bir durumun yarattığı ortamda bir teknolojiyle e, uğraşması gerektiğinde bunu iki şekilde değerlendiriyor. Bu teknoloji bana fayda sağlıyor mu?
Hı hı.
Benim performansımı arttırıyor mu? Genelde zaten herkesin bu ayakta problemi yok. Herkese bir performans artışı sağlıyor. E, bir de ne yapıyor? Fayda sağlıyor. İşleri daha hızlı bir şekilde yapıyor. İkinci ayağı kolaylık. İşte bu noktada sorun var. Yani e, teknoloji bizlere bir takım kolaylıklar e, getiriyor. Ama bu kolaylık beklentisi teknolojik okuryazarlığı düşük olanlarda çok hızlı bir şekilde olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu insanların bu teknolojiyi kullanayım mı, kullanmayayım mı diye düşündükleri bu zaman onlar için hem sancılı bir süreç hem de bu süreci uzatıyor.
Zaman geçip gidiyor. Evet.
Dolayısıyla da burada e, aslında teknolojik okuryazarlığı düşük insanların teknolojik kabul modeline göre bu okuryazarlığı yeni te- teknolojileri kabul etme oranları zaman alan bir şekilde gerçekleştiğinde, yani bu beklentiden önce bir değerlendirme süreçleri olduğunda onlar bu sürece biraz daha geç ulaşıyorlar ve dolayısıyla da ortaya çıkan bu teknolojik gelişmeleri olumsuz olarak değerlendiriyorlar.
Hmm.
Etrafına da bu şekilde bir yönlendirme yapmaya çalışıyor.
<laughs> Böyle bir yanlış bir algı yaşatıyorlar insanlara aslında.
Halbuki tabii halbuki eğitim sektörü aslında evden çalışmaya en uygun sektördür.
Değil mi? Doğru.
Tabii yani bilgiyi bizim hangi platformda verdiğimiz önemli değil ki.
Evet. Hı hı.
Yani ben bilgiyi odamda verebilirim, sınıfta verebilirim, bir kafede oturarak verebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani bilgi e, verebildiğimiz her ortamda vermek istedikten sonra karşıdaki kişiye e, ulaşır.
Her şekilde verilebilir. Ulaşır, doğru.
Evet, e, o zaman bu süreç bizi okuryazarlık düzeyini artırdı da diyebilir miyiz?
E, kesinlikle arttırdı. E, ama şöyle de bir durum var. E, şimdi her bir okuryazarlık e, insanların e, olumlu olarak geliştirdi demek de aslında çok fazla e, doğru olmayacak. Çünkü niye? E, genel anlamda okuryazarlığımızı arttırdı. Bizim üzerimizde çok güzel bir e, etki yarattı. Ama bunun her e, teknolojide ve her bir gelişmede olduğu gibi avantajları ve e, dezavantajları var. E, bu e, avantajlarını ve e, dezavantajlarını değerlendirdiğimizde aslında şu var. Bir kere bizim e, bu e, sürece e, çok fazla alışkın e, olmadığımız ortaya çıktı. Bir de e, bununla birlikte e, kişiler uzaktan çalışmaya başladıktan sonra sektörde şöyle bir e, konular dönmeye başladı. Biz uzaktan da bu işler, demek ki burada sadece iş yerinde bir kişi, iki kişi kalarak da bu işler yapılıyormuş.
Evet. Hı hı.
Demek ki acaba bu insanlar gereksiz bir şekilde burada çalışıyor.
<laughs> Doğru. Benim aklıma da hemen o geldi.
Ya da tabii
Şimdi bu bir alışkanlık haline gelirse bu düzen geçtikten sonra artık herkes belki de evden çalışmak isteyecek. Ben niye işe gideyim ki, zaten işimi evde hallediyorum diyecek.
e,
Böyle taleplerle de insanlar gidecek olabilir.
böyle talepler olacak. Zaten e, hani fütürist olarak baktığımızda gelecek zaten e, iş dünyasının evrimleşmesi oraya gidiyor.
Bunu gösteriyor.
Bunun yarattığı tek sorun şu.
Doğru. Hı hı.
Yani işverenler çalışanlara şu anda üç tane dört tane işi bir kişiye veriyorlar. Bir kişi şu an iş yerinde kalıyor ve tüm işleri yürütüyor.
Hallediyor. Evet.
Ama burada işverenler artık şunu değerlendirecek. Acaba ben bu işlerin tamamını bir çalışana vereyim mi? O bu işleri yürütsün mü dediğinde bu sefer ortaya bir işsizlik ortaya çıkacak.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
E, ve e, bir nevi örtük, yani gizli işsizlik olan e, kişilerin aslında bu süreç daha da görünür olmasını e, sağlamış oldu.
Sağlayacak. Evet. Ee, işsizlikten bahsettiniz. Yeni ekonomik kalkınma kalkanı çerçevesinde çalışanlar için de sanırım bazı imkanlar sağlandı. Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
E, tabii e, aslında bu süreçte e, hükümet e, güzel adımlar attı. Bunların bir tanesi de e, yeni ekonomik kalkınma e, kalkanı diye geçen bir kalkan. E, burada iki tane temel konu gündeme getirildi. Bir kısa çalışma ödeneği, bir de telafi çalışması konusu gündeme getirildi.
Hı hı.
Kısa çalışma ödeneği üç ay boyunca çalışana verilen bir ödenek. Bunun için çalışan son altmış günde herhangi bir e, yerde hizmet akdıyla, yani iş sözleşmesiyle çalıştığında e, ve bu ana kadar da, yani o e, iş sözleşmesinin olduğu anda da eğer e, bu tabii koronavirüs için geliştirilen e, yeni bir e, ara çözüm oldu. E, son üç yıl içinde dört yüz elli gün e, eğer prim ödediyse, son altmış günü de e, herhangi bir hizmet akdi varsa toplamda üç ay boyunca bu e, kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor. Bu da şu anda hesaplamalarımıza e, göre en düşük e, günlük elli dokuz T L. Tabii ödediğiniz prime göre değişiyor.
Hı hı.
En yüksek de şu anda dört bin dört yüz on dört T L olarak e, belirlenmiş e, durumda.
E, bunun dışında tabii, e, telafi çalışması demiştim.
Telafi çalışması da var, evet.
Telafi çalışması için şöyle güzel bir düzenleme yapıldı. Normalde iki aydı bu. dört aya çıkarıldı.
Hı hı.
Yani şu an çalışan örneğin diyelim iki ay, üç ay boyunca çalışamadığı zamanı işveren daha sonra bu sorun ortadan kalktıktan sonraki dört ay içinde, e, bunu, e, telafi edebilecek ve böylece ücret ve iş gücü kaybı da, e, yaşanmayacak.
Telafi edebilecek.
Hani bir de bunların dışında yine küçük bir takım değişiklikler yapıldı. En düşük yine emeklilerin maaşı bin beş yüz T L'ye, e, arttırıldı.
Hı hı, hı hı.
E, yine Ramazan bayramında verilen ikramiye de evet o da, e, Nisan ayına çekildi.
İkramiyelerimizi de unutmayalım. <laughs> Çok doğru.
Normalde Mayıs ayında, e, veriliyordu.
Evet, çünkü bu salgın nedeniyle işsizlik konusunda bazı korkular oluşmadı diyemeyiz. Yani herkeste böyle bir korku ve endişe var. E, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
E, bu korku var. Şu anda özellikle özel sektörde bu korku çok belirgin bir hale geldi. E, bu konuda da güzel yine bir yapılan bir, e, araştırma var. E, Stratejiko ve E R A Araştırma ve Danışmanlığı yaptığı bir gündem araştırması. Tabii bu, e, çalışmalar biliyorsunuz yani, e, belirli bir dönemdeki algıyı ölçen çalışmalar ama bu çalışmada, e, işsizlik endişesinin, yani kişinin herhangi bir ailesindeki veya kendisinin duyacağı işsizliğin yarattığı, e, endişenin koronavirüs korkusundan çok daha yüksek düzeyde olduğu belirlendi. Aslında çok, e, ilginç bir bulgu. Yani insanlar neredeyse ölümden, hastalanmaktan korkmuyorlar, işsizlikten, e, korkuyorlar. Aslında, e, güzel bir bulgu ve bu konuda da yine yetkililerimizin, e, bu korkuyu, e, düzeltecek çeşitli önlemler ve paketler açıklaması da yani bizler için tabii, e, sevindirici. Çünkü bu korkunun azalması oldukça önemli.
Peki son olarak öğrenciler uzaktan öğretim süreçlerini nasıl değerlendirdiler? Üniversitede olmanızdan dolayı kendi deneyimlerinizden bize aktarır mısınız?
Tabii deneyimlerimden aktarayım. Öğrencilerimiz özellikle, e, sosyalleşmeden dolayı çok, e, şikayetçiler. Çünkü üniversite ve örgün öğretim öğrencilere çok eşsiz bir sosyalleşme, kendini tanıma, kendinin farkında olma, e, imkanlarını sağlayan bir, e, kurum. Aynı zamanda birçok arkadaşlığın kurulduğu, bu arkadaşlar aracılığıyla işlerin bulunduğu, hatta bazen iş değiştirileceği zaman yine arkadaşların kapılarının çalındığı, e, bir, e, kurumdu.
Hı hı. Aslında burada üniversiteden de bahsedelim. Yani Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi yeni bir üniversite ve çok imkanları olan bir üniversite.
Evet.
Binalar yepyeni, yer çok güzel ve birçok bölüm açılıyor.
Hı hı. Evet.
Ee, tabii öğrenciler hevesle geliyorlar aslında okullarına. Ee, bu konuda da mutlaka üzüntü ve sıkıntı yaşamışlardır öğrenciler.
Kesinlikle öyle. Yani, e, üniversitemiz bu konuda, e, çok dinamik, e, genç bir, e, kadroya sahip.
Hı hı.
Özellikle rektörümüz de hani bu konuda yaptığı, e, e, evet, Profesör Doktor Süleyman Özdemir hocamız da, e, bu konuda yaptığı, e, çabalarla hep dinamik, esnek, üretken insanları üniversitemizde bir araya getirmeye çalışıyor.
Evet, sevgili Süleyman Özdemir.
Buradan kendisine de ve üniversiteme de, e, teşekkür ederim. Hep bize bu güzel teşekkür ederim.
Evet, biz de selamlarımızı iletmiş olalım kendisine.
E, bize bu güzel çalışma ortamını oluşturduğu için. Ama tabii burada şunu dememekte fayda var. Öğrencilerimiz biraz sabırla, e, beklemeliler. E, Ve bu e, sabrın zamanla e, güzel e, sonuçlar getireceğini düşünüyoruz. Çünkü Nietzsche'nin de dediği gibi e, öldürmeyen şey sizi güçlendirir diyor. Biz bu süreçten daha güçlü çıkacağız diye bekliyorum.
Evet, hep beraber öğrenciler, hocalar bir araya gelince aslında her şeyin üstesinden geleceksiniz gibi görünüyor. Peki son olarak yine bir son <laughs> olarak da dinleyicilerimize tavsiyelerinizi alalım.
Evet. Son olarak da şunu söyleyebilirim. E, tüm dinleyen, dinleyenlerimiz evde kalsınlar. Özellikle e, gençler ve öğrencilerimize de şunu tavsiye ediyorum. Ailelerinizi bilinçlendirin. Yaşlarımıza bu hastalığın yayılmaması için evde kalın. Çünkü yaşlarımız, büyüklerimiz bizim e, ayaklı birer kütüphanemiz. Onlardan öğrenecek e, çok şeyimiz var. Onların deneyimlerine ihtiyacımız var. Ama tabii buradan da e, şunu diyelim öğrencilerimize. E, uzaktan öğretim sistemine girin. Anlattığımız dersleri de dinleyin. Ve siz de e, dersleri de ihmal etmeyin diyelim.
Dersleri de ihmal etmeyin. <laughs> Evet, ben teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok e, değişik, ilginç bir program oldu ama keyifli oldu. Sizden çok şey öğrendik. Evet sevgili dinleyenler, bugün konuğumuz on yedi Eylül Üniversitesi, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Yönetim ve Strateji Doçenti Sayın Harun Yıldız'dı. Programımızı Bandırma'dan on yedi Eylül Üniversitesi'nden gerçekleştirdik. Bu zor programı hazırlayan ve sunan ben Zeynep BAYRAKTUTAN. E, şimdilik hoşça kalın diyoruz. Daha güzel günlerde, daha keyifli günlerde bir araya gelmek umuduyla hoşça kalın, sevgiyle kalın ve evde kalın lütfen. T R T radyolarını dinleyin çünkü biz